Herkese selam. Oynayamadığınız oyun olursa diye başlayan reklamlarını T V'de sıkça gördüğümüz Monster laptopların iddialı modellerinden biri olan Tulpar T yedi V yirmi bir nokta yediyi bugün öyle bir terleteceğiz ki kendisi hakkında aklınızda hiçbir soru işareti bırakmayacağız. Ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı önce Monster'a teşekkürlerimizi sunalım ama ürün içinde hamama giren terler atasözünü de hatırlatalım ve tüm teknik detaylarını ekrana getirerek kendisini tam on beş tane oyunda test edelim. Bakalım oynayamadığımız oyun olacak mı? Şimdi hep birlikte testlerde göreceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi kutu açılışıyla başlayalım. Kargo güvenlik duvarlarını da çıkartalım. Biz neyi satın aldığınızı iyice görebilmeniz açısından bildiğiniz gibi her detayı en ince ayrıntısına kadar göstermeye çalışıyoruz. Böylece A'dan Z'ye her şeyi görerek akıllarda bir soru işareti kalmasına izin vermediğimizi düşünmekteyim. Kutunun alt kısmında da iki yüz otuz watt adaptör bulunmakta. Onu da ekrana getirelim. Bayağı büyük gördüğünüz gibi ama güçlü bir oyun laptopu için bu gerekli elbette. Monster logolu kutuyu da açalım artık, laptopumuza ulaşalım bakalım. Kargoda zarar gelmemesi açısından güzel bir koruma ağı var. Sonunda kendisine ulaşabildik ama kargolamayı beğendiğimi söyleyebilirim. Monster yazılı poşetinden de kendisini çıkartalım ve şöyle etraflıca boyuna posuna bir bakalım. İç kısımla birlikte jelatinleriyle falan bir ekrana gelsin. Bu jelatinlerin olup olmadığını bile merak eden arkadaşlar var çünkü. Ama birçok insan için bunları yeni alınan bir şeyden sökmek gerçekten ayrı bir zevk. Yani ben anlayabiliyorum bu durumu. Bunu arabada bile yapmak isteyenler var biliyorsunuz. Monster da sanırım bunun farkında olarak jelatinleri laptopun her noktasına yerleştirmiş, iyi de yapmış bu konuda. Gerçekten çok şık bir tasarımı var. Göze bayağı bir hitap ediyor. Yani ben şeklini, şemalini oldukça sevdim. Magnezyum alaşımlı kasa üzerinde güzel bir tasarım oluşturulmuş ve birazdan göreceksiniz. dört bölge aydınlatmalı R G B klavyesiyle de R G B sevenleri oldukça memnun etmekte. Üst bölümde Monster logosunu görmekteyiz. Ama bu logo ışıklı değil, sadece amblem var, onu söyleyelim. Bunu da soranlar olmakta çünkü onlar için de bu bilgiyi vermiş olalım. İç tasarıma bakalım. İç tarafta klavyeyi rahat kullanabilmek için bildiğiniz gibi en önemli kısım bileklerinizi rahatça koyabileceğiniz bir alan olup olmaması. Benim gibi kocaman ellere sahip birisi bile rahatça yazı yazabiliyorsa sanırım herkes klavyeyi kullanımda rahat edecektir. Tuş basış hissiyatı da olması gerektiği gibi, yani herhangi sıkıntı yaratacak bir deneyimim olmadı kullanırken. Ve dediğim gibi bileğinizin rahat etmesi de klavyeyi sorunsuzca kullanabilmeniz açısından oldukça iyi. Tuş takımıyla olan aradaki bu mesafe sizi oldukça rahat ettirmekte. dört bölge aydınlatmalı R G B desteği var dedik. Tek tek tuşları ayarlayamıyorsunuz ama ister tek renk isterseniz de dört bölgeden aydınlatmalı olarak kullanabiliyorsunuz.
dört kademeden oluşan bir de parlaklık ayarı var ve gece görüş gerçekten çok iyi. Bununla birlikte isterseniz altta bulunan ışık şeridinin de renklerini değiştirebiliyorsunuz. Monster Kontrol Merkezi'nden tüm bu ayarlamalar kolaylıkla yapılabilmekte. Ayrıca Monster Kontrol Merkezi ile laptopun genel kullanım ayarlarını, performansla ilgili ayarları, pil durumuyla ilgili mod değişimlerini, görüntü ayarlarını, az önce gösterdiğimiz gibi klavyeniz için aydınlatma ayarlarınızı hepsini bu programdan yapabiliyorsunuz ve cihazınızla ilgili tüm gerekli bilgilere bu noktadan ulaşabiliyorsunuz. Gelelim touchpad alanına. Touchpad alanı bayağı büyük ve parmaklarınız üzerinde rahatça kayıyor. Alan olarak çok küçük olanları ben pek sevmiyorum. Bu büyüklükteki touchpad bence daha iyi. Tabii tercih meselesi. Sağ ve sol tuş basışı ne çok sert ne çok yumuşak, güzel bir denge var. Zaten çoğunluk mouse'la kullanacaktır ama biz yine de kendi deneyimimizi aktarmış olalım. İnce hatlara sahip bir oyun laptopu kendisi, dolayısıyla ekran çerçeve tasarımı da oldukça ince yapıda. Bu da yine görünüme şıklık katan unsurlardan biri. on yedi nokta üç inç büyüklüğünde I P S mat ekran iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğe sahip. Yani Quad H D bir ekranımız var, Full H D değil. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olması tabii ki çok güzel bir artısı. bin dört yüz kırk p çözünürlükte de oynayabileceğiniz birçok oyun bulunmakta. Bu çözünürlük yüz altmış beş hertz tazeleme oranıyla da desteklenmiş. Bu da yüz ve üstü F P S'lerde oyun oynarken akıcılık konusunda çok iyi bir deneyim yaşayacağınız anlamına geliyor. Ama tabii ki oyunları yüz altmış beş hertz'in nimetlerinden faydalanabilmek için bin seksen p çözünürlükte de oynayabiliyorsunuz. Renk gamı yüzde yüz S R G B, yani renklerin ne kadar net ve doğru olduğunu bu değerde görebilmekteyiz. Üst tarafa da H D kamerası konumlanmış durumda. Giriş çıkış portları ile birlikte soğutma sistemine bakalım. Sol tarafta Kensington kilidi bulunmakta. Onun yanında havalandırma kısmı yer alıyor. Sağ tarafında U S B üç nokta bir Gen iki tip A portu bu noktaya konumlanmış ve onun yanında ise mikrofon girişiyle kulaklık çıkışı bulunmakta. Sağ tarafta ise kart okuyucu görmekteyiz. Onun yanında iki tane U S B üç nokta bir Gen bir portu yerlerini almışlar ve U S B üç nokta bir portlarının yanında ise yine bir havalandırma kısmı konumlanmış durumda. Arka tarafa baktığımızda ise solda yine bir havalandırma kısmını görmekteyiz. Onun yanında Thunderbolt dört U S B tip C bağlantı yer almış. Böylece kırk gigabit bölü saniye band genişliğiyle yüksek hızda dosya ve görüntü aktarımı ve Dockstation'la da farklı cihazlara tek kabloyla bağlantı imkanı bulabileceksiniz. Hemen yanında H D M I iki nokta bir bağlantısı yer almakta ve onu Ethernet bağlantısı takip etmekte. H D M I ve Ethernet kablosunun görüntü kirliliği yaratmaması adına bu portların yeri güzel düşünülmüş. Onların yanında adaptör güç bağlantısı ve dört tane hava tahliye noktasının sonuncusu bu noktada bulunmakta.
Laptop sadece iki santim kalınlığında, yani dediğimiz gibi oldukça ince yapıda. Bununla beraber otuz dokuz nokta dört santim genişliğinde ve yirmi altı nokta sekiz santim derinliğinde ölçüleri var. Ağırlığı ise iki nokta üç kilo. Açıkçası ekran büyüklüğünü de işin içine katarsak daha ağır bir laptop görebilirdik ama bu ağırlık gerçekten boyutuna göre az olmuş. Şimdi soğutma sistemine iyice bir bakalım. Tulpar T yedi ve yirmi bir nokta yedi üçüncü nesil X-Cooling soğutma teknolojisine sahip sekiz milimetre sık yapraklı çift fanla C P U ve G P U performansının en üst düzeye çıkartılması hedeflenmiş. Tabi fanlar tek başına yeterli değil elbette. Siyah koruyucu boyayla boyanmış olan soğutma borularını da görmektesiniz. Isının tek bir noktada toplanmadan soğutma bloğu üzerinde yayılımı sağlanarak yüzey üzerinde oluşan sıcak havanın fanlar yardımıyla hava tahliye kısımlarından dışarıya atılması sağlanıyor ve böylece makul sıcaklık değerleriyle oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ama her zaman dediğimiz gibi asla bir masaüstü P C ile bir laptopun soğutma sistemini bir tutmayın. Laptoplarda masaüstü P C'lerdeki sıcaklık değerlerini görebilmeniz pek mümkün değil. Bununla birlikte alt kısımda da hava deliklerini görmektesiniz. Eğer bir soğutucuyla kullanırsanız soğutmaya direkt olarak katkısı olmaz ama yüzey nedenle oluşabilecek ekstra sıcaklıkların da bu şekilde önüne geçebilmeniz mümkün. Çünkü alt kısımda hava almaya müsait bir yapı var. Onu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim teknik özelliklere. Çoğunluğun bu laptopu alış amacı oyunlar olacak ve oyun performansı için bildiğiniz gibi en önemli etmen de G P U. İncelediğimiz model gücünü NVIDIA R T X üç bin altmış Max performanstan almakta. Ampere mimarisinde sekiz nanometre üretim teknolojisine sahip ve yüz on beş Watt'ta T D P'si var. Dynamic Boost iki teknolojisiyle on beş watt daha ekleniyor ve toplamda yüz otuz watt'a çıkıyor. Birazdan testlerde göreceksiniz. Bu güç de zaten oyun performansında kendini hemen belli etmekte. altı gigabayt G D D R altı belleği bulunan G P U'nun Shading Unit sayısı üç bin sekiz yüz kırk, Texture Map Unit sayısı yüz yirmi, R A P birimi kırk sekiz, Streaming Multiprocessor sayısı otuz, Tensör çekirdeği sayısı yüz yirmi ve R T çekirdeği sayısı da otuz, bellek veri yolu yüz doksan iki bit ve bellek band genişliği üç yüz otuz altı gigabayt per second. Peki bu R T X üç bin altmış laptop G P U'nun bize ne gibi faydaları olacak? Teknik özelliklerle birlikte Nvidia teknolojileri neden bu kadar önemli? Bilmeyen arkadaşlar için şimdi detaylıca anlatalım. Öncelikle R T X ekran kartlarının en önemli özelliklerinden biri bildiğiniz gibi Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisine sahip olmaları. Bu ışın izleme teknolojisiyle oyun oynarken gerçeğe en yakın görüntüleri elde etmek mümkün. Ray Tracing destekli tüm oyunlarda Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisinden faydalanabiliyorsunuz. Ray Tracing'in genel performansı etkilediği durumlarda da devreye ikinci bir etmen girmekte. O da NVIDIA D L S S teknolojisi. D L S S'yi bilmeyen arkadaşlar için kısaca şöyle açıklamamız mümkün.
Nvidia R T X ekran kartları üzerinde yer alan tensör çekirdekleri, yani yapay zeka işlem birimleri sayesinde oyun daha düşük bir çözünürlükte hesaplanıp var olan ekran çözünürlüğüne yükseltilmekte. Mesela diyelim ki siz dört K çözünürlükteki bir monitörde oyun oynuyorsunuz. D L S S aktifken oyun motoru sanki çözünürlüğü daha düşük olarak seçmişiz gibi davranmakta. Ama D L S S arada oluşan bu eksik pikselleri kendi yapay zeka algoritmasıyla hesaplayıp oyunu herhangi bir görüntü kalitesi kaybı yaşamadan bizim yine dört K çözünürlükte görmemizi sağlamakta. Nvidia D L S S teknolojisi sayesinde de kimi zaman iki katına kadar bir performans artışı yakalayabilmekteyiz. Yani Ray Tracing ile birlikte D L S S'yi de aktif ettiğiniz zaman bu şekilde hem Ray Tracing ile gerçeğe en yakın görüntüleri elde etmiş oluyorsunuz, hem de D L S S teknolojisi sayesinde F P S kaybı yaşamadan oyunu akıcı şekilde oynayabiliyorsunuz. Birazdan oyun testlerimizde göreceksiniz. Her iki teknolojiden de faydalandık. Oyunlarda da oldukça iyi sonuçlar aldık. R T X üç bin altmış laptop G P U'nun bir diğer avantajı ise Nvidia Studio yardımıyla Photoshop, AutoCAD, Blender, işte Premiere Pro, Lightroom, DaVinci gibi ünlü ve çok kullanılan uygulamaların daha performanslı ve hızlı çalışacak olması. Videoda gördüğünüz gibi G P U'nun burada avantajı bir hayli fazla. Bu da işlerinizi tabii ki çok daha fazla kolaylaştıracaktır. Ayrıca değinmek istediğim bir diğer konu da Nvidia Broadcast uygulaması. Bu uygulamanın hem yayıncılar için hem de uzaktan eğitim ya da çevrim içi toplantılara katılanlar için falan çok fazla kolaylık sağlayan özellikleri var. Mesela odadaki ses ve gürültünün giderilmesi, sanal arka plan, otomatik çerçeve ve video kameranızı çok daha verimli şekilde kullanabilme gibi çeşitli özellikleri mevcut. Bununla birlikte bahsetmek istediğim iki önemli konu daha var. Birincisi Resizable Bar teknolojisi. Bu teknolojinin ne anlama geldiğini bilmeyen arkadaşlar var. Onlar için de hemen açıklamasını yapalım. Resizable Bar teknolojisi için işlemcinin G P U'nun bellekleriyle direkt olarak iletişim kurması diyebiliriz. Böylece işlemci artık G P U'nun bellekleriyle birebir iletişim halinde oluyor ve bu da sistem performansının ön plana çıktığı oyunlarda size performans artışı kazandırabilecek önemli bir gelişme olduğu anlamına gelmekte. Diğer bir önemli konuysa Dynamic Boost iki teknolojisi. Bu teknolojiyle de G P U performans artışı için G P U belleği ve C P U arasında gereken gücü otomatik olarak sağlamakta. Özetlemek gerekirse siz laptopta çalışmalarınıza ya da oyununuza odaklanırken Dynamic Boost iki teknolojisinin de arka planda sürekli olarak maksimum performans için laptopunuzu optimize etmekte olduğunu söyleyebiliriz. Oyun testlerinden sonra zaten G P U ile ilgili daha fazla değerlendirmede bulunacağız. Şimdi diğer teknik özelliklere bakalım.
İşlemci i yedi on bir bin sekiz yüz H on nanometre süperfin üretim teknolojisine sahip işlemci sekiz çekirdek on altı iş parçacığından oluşmakta. yirmi dört megabayt ön belleği var. Temel frekans hızı iki nokta üç gigahertz ve turbo frekans hızı dört nokta altı gigahertz. Tabi bu mobil işlemci için bayağı yüksek bir hız. Zaten ekranda da kendisinin performansını görüyorsunuz. Bayağı güçlü bir işlemci ve oyunlarda da R T X üç bin altmış G P U ile iyi bir ikili oldular. Dediğimiz gibi az sonra göreceğiz. Tek slot on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM'e sahibiz. Tek slot diye belirtiyorum çünkü isterseniz satın alırken özelleştirme de yapabiliyorsunuz. Mesela tek slot on altı gigabayt RAM almanızın hem avantajı hem dezavantajı var. Avantajı şu, yanına kolayca bir on altı gigabayt RAM daha ekleyip otuz iki gigabayt olarak laptopunuzu kullanabilirsiniz. Dezavantajı da şu, tek on altı gigabayt RAM tek kanal olarak çalışacak. Yani iki çarpı sekiz on altı gigabayt çift kanal RAM'e göre daha düşük performans alacaksınız. Artık burada karar size ait. Eğer on altı gigabayt RAM bana yeter derseniz iki çarpı sekiz olarak siparişi verin. Ama ben otuz iki gigabayta yükseltme yaparım derseniz o zaman tek slot on altı gigabayt RAM olarak almanız daha iyi olacaktır. altmış dört gigabayt RAM'e kadar destek olduğunu da söylemiş olalım. Depolama olarak bir tane beş yüz on iki gigabayt Samsung P M dokuz A bir M iki S S D bulunmakta. Testlerini de şu an ekranda görüyorsunuz. Bununla birlikte bir adet daha M iki S S D takabileceğiniz slotu mevcut. İsterseniz depolama kapasitesini de arttırabiliyorsunuz. Bunun dışında Intel Wi-Fi altı A X iki yüz bir ve Bluetooth versiyon beş nokta bir desteği bulunmakta. altı hücreli doksan bir nokta yirmi dört watt saat bataryaya sahip. Normalde üç saat kullanımı var ama kullanım şeklinize göre tabii ki bu durum artıp azalabilmekte. Monster Kontrol Merkezi'nden gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz bu konuda. iki adet iki watt Sound Blaster Cinema altı Plus destekli hoparlörler gaming laptop'tan beklenilen ses kalitesini veriyor ama tabii ki iki watt hoparlörün gücünden çok fazla bir şey de beklememeniz gerekli. Oyuncular zaten bu konuda kendi önlemlerini alıyorlar. Evet, tüm bunlardan sonra sıra en çok beklenen yerde, yani Tulpar T yedi ve yirmi bir nokta yedinin oyun performansında. Oynayamadığımız oyun var mı acaba diye abartıp kendisini tam on beş tane oyunda test ettik. Ray Tracing ve D L S S destekli oyunların hepsinde ikisini de aktif ettik ve hangi grafik ayarlarında oyunları oynadığımızı oyun öncesi menülerde gösterdik. Ayrıca sağ alt tarafta o an hangi Ray Tracing ve D L S S ayarında olduğumuzu da net şekilde görebileceksiniz. bin dört yüz kırk p ekrana sahip olmamıza rağmen yüz altmış beş hertz tazeleme hızından daha fazla yararlanabilmek için, yani daha akıcı bir oyun deneyimi için testleri bin seksen p'de gerçekleştirdik.
Bu şekilde dediğimiz gibi daha akıcı bir oyun deneyimi elde ettik. İsteyenler bin seksen p yerine bin dört yüz kırk p'de de oynayabilirler elbette. Laptopun gücü sonuçta buna müsait. altı gigabayt V RAM miktarının izin verdiği ölçüde de oyunları olabilecek en yüksek ayarlarda oynadık. Kayıtları da Nvidia Shadowplay ile yaptık. Yani iki üç F P S bir kaybımız var. Gördüğünüz sonuçlara iki üç F P S daha ekliyorsunuz. Şimdi biz biraz kenara çekilelim ve güzel müzikler eşliğinde Monster Tulpar T yedi V yirmi bir nokta yedi'nin tam on beş tane oyundaki performansını canlı şekilde hep birlikte izleyelim.
Evet, oyun performansını canlı şekilde izledik. Gördüğünüz gibi R T X üç bin altmış G P U ile i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemci gerçekten güzel ikili olmuşlar. Biz bin seksen p'de oyunları test ettik ama daha yüksek grafiklerle akıcılıktan feragat ederek daha iyi grafiklerle bin dört yüz kırk p çözünürlükte de oyunu oynayabilmeniz mümkün. Ben akıcılıktan yana olduğum için bin seksen p performansını sizlere göstermek istedim testlerde. Bununla birlikte soğutma performansı da kendisinden bekleneni verdi. Hep dediğim gibi soğutma performansı konusunda bir masaüstü P C ile bir laptop birbiriyle karşılaştırılmamalı. Bu kadar ince yapıda olan bir oyun laptopu ancak bu kadar soğutma sağlayabiliyor ki değerler de bir laptop için gayet iyiydi. İncelediğimiz model FreeDOS olarak gelmekte. Yani işletim sistemini siz kendiniz yüklüyorsunuz, onu da söylemiş olalım. İsterseniz depolama ve RAM olarak ilerleyen dönemde kendisine yükseltme de yapabiliyorsunuz. Bir tane daha on altı gigabayt RAM alıp çift kanal olarak otuz iki gigabayt RAM kullanmak hem oyunlarda hem uygulamalarda performansı arttıracaktır. Ya da on altı gigabayt sizin için yeterli ise RAM'lerin çift kanal çalışması açısından satın alırken iki çarpı sekiz on altı gigabayt olarak sipariş verirsiniz. Artık orası size kalmış. Evet, Monster Tulpar T yedi V yirmi bir nokta yedi hakkında gerekli tüm bilgilendirmeleri yapabildiğimiz bir inceleme olduğunu ummaktayım. Bize destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.